Bilim kurgu romanı biraz gelecek tasavvuru olması gerekiyor ve teknolojik ve bilimsel gelişmelerin ışığında yazılan romanlar dedik. Polisiye romanlarda en önemli ihtiyacımız olan şeyin cinayi bir mesele olması. Yani ya cinayet olacak ya da cinayet şüphesi gibi kodlayabilmiştik. Psikolojik romanlarda ise şunu görmemiz gerekiyor. Kişinin iç dünyasına doğru bir yolculuk, kişiyi anlamlandırmaya çalışma, kişinin sorgulamaları ve çatışmaları. Peki toplumun sorgulamaları ve çatışmaları bize ne olacak? Sosyal romanı getirecek. Ancak egzotik roman burada söylendiği gibi uzak ve yabancı, bilinmeyen ülkelerin doğa ve insanları anlatan roman türü olarak kodlanabilir. O zaman biz bu sorunun cevabına Edirne diyebiliriz arkadaşlar.